Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuz gördüğünüz gibi dişlisiz tek dişli olarak biz bunu söküp vitesli yapacağız arkadaşlar. Yani bazı arkadaşların dediği işte vitessiz bisikleti vitesliye çevirebilir miyiz? Onlara da bir yardımcı olacağını düşünüyorum. Şu an bu iş bana lazım. Elimde 20 jant var. Çift amortisörlü bisikletim var arkadaşlar. Yani bunu o vitesli olduğu için elimdeki jant düzgün. Bunu söküp bunu ilave yapıp amortisörlüğe takacağım arkadaşlar. Ve biz bunu yerinden nasıl sökeriz veya vitesliye nasıl çeviririz adlı videomuz olsun. Gördüğünüz gibi şurada tırnaklar var. Şurada ve şurada. Onlara keski çekiç yardımıyla boşta olan kısmından vurdurup sökmemiz gerekiyor. İşleme başlayalım. İlk önce şu iç tarafı bir yağlayalım. Sökülmesi daha kolay olması için. İnşallah fazla uğraştırmadan sökebiliriz. Çünkü bu yatmış bir bisikletin jantı. O yüzden sıkıntı çıkartabilir. Evet, işleme başlıyorum. Öncelikle bak mesela şimdi şu somunu buradan çıkarmayalım. Darbe aşağıda olacağı için içindeki mili bozabiliriz. Bu kalsın. Bunu sökebiliriz. Şunu sökelim. Bu burada dursun. Evet. Şöyle çekişle boşta olan kısma doğru aradaki tırnaklardan şöyle belki daha iyi gözükür. Biraz tabii sıkıntılı durum. O yüzden korkmanıza, heyecan yapmanıza gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi dişlimizi sökmüş bulunuyoruz. Bu arka jantlar hepsinde standarttır arkadaşlar. Yani bunu söküp yerine dişli koyabilirsiniz. Yalnız ilaveden şöyle yüzükler olması gerekiyor. Çünkü vitesli dişli koyacağımız için mesafe açılacaktır. O yüzden şu yüzüklerden olmalı. Siz bunu eğer sizde bu elinizde yoksa somunla ilave yapabilirsiniz. Evet. Bayağı da Şimdi şöyle bir ufak bir temizlik yapalım. Yani bu da şöyle oldu ki elinizde böyle bir jantınız var. Teli koptu. Yani dişliyi bu şekilde sökebilirsiniz. Bu da bir güzel bir paylaşım olduğunu düşünüyorum ben. Evet. Ve dişlimizi takalım. Evet. Gördüğünüz gibi bak. Arada bayağı bir mesela aslında şey yapalım. İçindeki somunu sökmemiz gerekiyor. Onu bir bakayım sökecek mi böyle? Zor olur. Tabii. Çünkü şunu sökelim tekrar. Çünkü bunu ilave etmemiz lazım. Çünkü arada boşluk bu janta çarpar. Arka miller standarttır arkadaşlar. Yani ben vitesli yapacağım. Ayrıyetten mil değiştirmenize gerek yok. Şimdi tabii bu sökülecek. Bunun haricinde şuradaki mesafeyi arka dişlinin olduğu yere biraz daha yanaştırmamız lazım. Ki bak mesela şu janta girecek kısım şuradan da gevşetelim. Yani dişlinin olduğu mili uzatmamız lazım. Bence bu kadar yeterli. Buradan da sıkalım. Bunu sökmemiz lazım. Evet. Şimdi şu yüzüğü buraya takıp arkasından çıkan somunla kelepçeleme yapacağız.
Şimdi arkadaşlar bunu sıktıktan sonra çok aşırı derece sıkı olmaması lazım. Biraz gevşek olması lazım ki yani jantı böyle çevirdiğiniz zaman rahat dönsün. Boş, bol da olmaması lazım. Evet, şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi mesafe ve şu an bu şekil bisikletin jantına koyduğunuz zaman arka en ufak dişliği de kullanabiliriz. Eğer içeride kalmış olsa bir pulla veya bir somun yardımıyla uzatabilirsiniz burayı ki burası kadroya değmemesi lazım. Şunu somunu. Şahsen bu benim işimi gördü. Ben bunu çift amortisörlü 20 jant bisiklete takacağım için böyle bir işlem yapmak zorunda kaldım. Tabii bunu çöpe atacak değiliz. Bunu başka bir şeyde kullanabiliriz. Ve şimdi diyorsunuz ki hani bazı yorumlarda okudum ben arkadaşlar. İşte vitessiz bisikleti vitesliye çevirebilir miyiz? Yapılmayacak hiçbir şey yoktur. Yalnız ne var? Maliyet farkı var. Mesela şimdi şu dişli sıfırı 15 TL. Arka mekanizma koyacaksınız. 15 TL, ona desek 30 TL. Zincir de değişmesi lazım. 15'te zincir etti 45 TL. Eğer ayna kolu tek dişli olarak kullanırsanız onu değiştirmeseniz bile tabi onu orta mekanizma koymayız. Koyulmaz. Yani ortalama bir işçilik dahil 70-75 TL'ye şu işlem gerçekleşebilir arkadaşlar. Yani umarım bu video sizler için bir faydalı olmuştur. Başka bir paylaşım videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler.